Arpalama atların en önemli ayak hastalıklarından biridir. Eğer erken dönemde teşhis ve tedavi edilmezse ölümcül olabilmektedir. Arpalama isminden bunun sadece arpa yemekten kaynaklandığı düşünülür halkımız tarafından. Ancak yoğun miktarda tane yemek dışında bazı bulaşıcı hastalıklarda, enfeksiyon hastalıklarında gelişen toksinlerden, atların sert zeminlerde sert ve uzun şekilde çalıştırılmasından, uzun süre çalıştırılmasından kaynaklı gelişebilir. Sancı durumlarından sonra yine oluşan toksinlerden kaynaklanabilir. Çok sebepli bir hastalıktır ama çok önemli bir hastalıktır. Mutlaka erken dönemde fark edildiği an veterinere haber verilmesi lazım. Bundan şüphelenilebilecek en önemli şey tırnakta sıcaklık ve atın yürüme zorluğudur. Atta bir tutuk yürüyüş kendini gösterir. Çoğu kez bu kaslarda bir tutukluk gibi yorumlanır ama tırnaktaki ağrıdan kaynaklanır. Bu hastalıkta tırnak içindeki kemikle tırnağın bağlantısı kopmakta ve çok ciddi ağrı oluşturmaktadır. Teşhisi oldukça kolaydır ama bir veteriner hekim tarafından yapılması gerekir. Tırnakta ağrının tespiti en önemli klinik bulgudur. Onun dışında röntgenle tırnaktaki kemiğin bağlantısının ayrılmış olduğu çok net bir şekilde, basit bir şekilde görülebilir. Mutlaka röntgen muayenesinin yapılması gerekir. En kısa zamanda böyle bir şüphe varsa mutlaka bir veteriner hekime başvurulması gerekir. Tedavi sürecinin hiç geciktirilmemesi gerekir.